Merhaba arkadaşlar. Bugün mutfakta inanılmaz bir çıtır tavuk yapacağız. Hazırsanız malzemelerle başlayalım. İlk olarak süt ve suyumuzu alıyoruz. Üzerine yumurtamızı kırıyoruz. Rendelenmiş sarımsak ekliyoruz. Tuz, pul biber, kimyon, karabiber ve kizbere karıştıralım. Bu baharatlar tavuğa inanılmaz bir aroma veriyor, emin olabilirsiniz. Son olarak da unumuzu ekliyoruz. Karışımın kıvamı koyu olacak. Gerekirse biraz daha un ekleyebilirsiniz. Tavukları hazırladığımız sosun içine ekliyoruz ve sosun her yerine gelmesini sağlıyoruz. Üzerini hava almayacak şekilde kapatıp otuz dakika buzdolabında dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlendikten sonra tavuklarımızı un ve tuzla bulayıp kızgın yağda çıtır çıtır kızartıyoruz. Sonuç muhteşem oluyor, eminim siz de bayılacaksınız. Peki siz tavukta hangi baharatları seversiniz? Yorumlara yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.